Arkadaşlar bugün sizlere takımsız survival Games'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. İnşallah kazanırız. Şimdi abi gözüm ağrıyordu. Vallahi siz de rahatsız olmuşsanız özür dilerim şimdiden. Hop şöyle. Abi zaten senin her şeyin var ya, daha ne? Obi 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 obi. Abi bastım. Ok. Benim zaten fobim bir. Dörtte de olsam bile bire gidiyorum artık. Bazı adamlar bunu görmüyor. Şöyle yaptım. Oh. Pardon. Abi adamın demir pantolonu varmış. Dur. Demir sete yakınız diyebilirim. Dur. Birinci katta yoktu da sanırsam. Ben yine bir bakayım. Hop. Saklanmış, saklamışlar olabilir. Bir bakayım. Saklıyor musunuz lan? Bak. Bak bak bak. Lan buradan demir set çıktı lan. Şu çubukları alalım, işe yarar. Şimdi bir şey yapabiliyoruz mu? Yaptık. Aynen. Güzel. Bir şekilde devam ediyoruz üst kata çıkmaya. Güzel iş şu an aslında. Kötü değil diyemem. Çok iyiyiz de diyemem. Ama orta gibi bir şeyiz. Şimdilik. Burada chest saklı. Saklı değilmiş. Güzel.
Şöyle kendimize bir kask yapıp hemen demir set olalım diyorum ben. Şöyle. Okey. Demir set olduk. Şöyle hop. Ah canım. Şöyle tamam. Devam devam. Gola. Ben geri dönmüşüm ortaya ama bir şey olmaz. Yemeğimi yiyip gitmek istiyorum. Adam var sanırsam. Üç kişi kaldı. Hayır, iki kişi kalacak. Dur, dur, dur. Şöyle. Abi adam vurdum düşmedi. Kestim. Ne kadar havalıyım değil mi? <laughs> Şu pastayı alayım. Aldın mı? Güzel. Bakalım adam var mı? Bir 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 kaldı sanırsam. Aynen. Ve o da burada. Kardeşim yani. Yani. Yani ben demir setim. Benden kaçma ihtimalin var ama ben seni yüzde yüz öldürürüm. Kılıcım iyi. Zırhım iyi yani. Ben sana bunu diyeyim. Neredesin? Kaçmaya çalışıyor full. Gel gel. Ya, kaçamaz. Sonsuza kadar kaçamazsın. Neredesin? Adam uçuyor. Aa, adamda o kit olabilir. Oh. Abi abartmadın mı ya? Şöyle, şöyle, şu. Abi adam içeriye girdi ve G G. Abi adam gelse tamam da ismi de gözükmüyor ki adamın. Nereye gitti şimdi? Orada gördüm. Biraz eğilim adam baksın biraz.
Yalnız adamı kaybettik. Kesin şuradan Ender Pearl atmış olabilir. Bir bakayım nerede. Pardon. Şimdiki adam nerede? Hmm. Bu adam demek ki bize geçmeyecek kadar şey yapacak. Kötü oldu bu. Bekletmesi aslında ortaya gitmiş olabilir ha. Neyse şuraya bakayım. Şöyle şöyle çöpleri atayım ya. Ah, tamam. Demir kılıç. What? Tamam. Adamın zaten göz, ismi gözükmüyor. Bug olmuş adamda. Benim de olsaydı adamlar beni kesemezdi ya. Bu oradaki adamlar bayağı saldırganmış yalnız. Ya benim savaştığım adam bir demir sete yakın olmuştur da. Hadi bakalım. Aynı lan. Koş koş arkala arkala. Abi olan yardım. Yok. Full demir setken deri pantolon almış.
Eren de gelsin. Gelsin.
Şey demir ayakkabı almış. Ve bir dakika çok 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 çok
İkimiz beraber oynayalım.
dümdüz gidiyorum direkt. Şöyle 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 şöyle.
Oradan hayır.
Oğlum bu adam ne yapmaya çalışıyor?
Vermeyeceğim ya.
Ya adam ne yapmaya çalışıyor ya? Ay bekle. Hop yakaladım. Yakaladım kesin. Ha, ilk kez vurdu bana. Ve oyunumu kazanmışım. Bu videonun da bir sonuna geldik arkadaşlar. Sesler için çok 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 özür dilerim. Açıkçası neden? Çünkü rahatsız oluyorsunuz. Bu videonun da bir sonuna geldik. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. En, en önemlisi de paylaşmayı. Görüşmek üzere. Bay bay.